Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Bu videomda WD'nin 16 TB'lık harici hard diskini inceleyeceğiz. Bu diski almaya karar verdiğimde doğru düzgün Türkçe içerik bulamamıştım. Bundan dolayı bu videoyu çekiyorum. Umuyorum ki benim gibi arada kalanlar için yardımcı bir video olur. Ürün bana WD tarafından gönderilmedi. Kendim satın aldım. Yani sponsorlu bir içerik değil. Uzun zamandır bu tarz bir ürüne ihtiyacım vardı. Yani yüksek hafızalı bir ürüne ihtiyacım vardı. Ancak satın almaya kendimi ikna edememiştim. Sonunda satın aldım. Fiyatına gelecek olursak ben bu ürünü 16.000 liraya aldım. Yani terabayt başına 1000 lira maliyetim var. İlk olarak tasarım ve malzeme kalitesiyle başlayalım. Devamlı hem performansından bahsedelim hem de 2.5 inçlik olan hard disklerle kıyaslamasını yapalım. Kutu içeriği için zaten bir shorts videosu çekmiştim. Bundan dolayı tekrar etmeyeceğim kendimi. Şimdi hızlıca tasarımına bakalım. Şunu da hemen bir sökelim. Evet, ürünün kendisi bu şekilde. Yani şu piyano black deniyordu galiba. Böyle bir plastik kullanıyor ama sıkıntısı şu, üstündeki olan plastik gerçekten çok ince. Yani bastırdığınız zaman çok fazla içine göçüyor. Yani kaliteli malzeme kullanılmamış maalesef. Arka tarafına baktığımızda burada güç girişini görebiliyoruz. Burada kilit görebiliyoruz. Ve burada da yine USB 3 kablomuzu buraya bağlayabiliyoruz. Bu ızgaralar sizi yanıltmasın. Gerçek ızgara değil. Sadece tasarımsal olarak böyle bir şey yapmışlar. Ön tarafına geldiğimizde tam olarak şu tarafına ama çok fazla gözükmüyor. Şu tarafında LED ışık bulunuyor ve arkada bir tane açma kapama tuşu bulunuyor. Buraya basarak açıp kapatabiliyorsunuz bunu. Şahsen çok fazla burayı kullanmıyorum çünkü ben gidip kapatma yerine Windows'tan yapıyorum. Bunun haricinde ürün sadece bu şekilde dikey durması için yapılmış. Alt tarafında ayakları bulunuyor. Yani yatay falan kullanmayacaksınız. Sadece böyle dikey kullanacaksınız. Şurada lastik ayaklar var. Bunlar sayesinde kaymamayı amaçlıyor ve gerçekten kaymıyor. Çünkü ürün bazen gerçekten çok sesli ve çok fazla titreşimli çalışabiliyor. Bunun için böyle bir kaydırmaz ayak yapmaları gerçekten güzel olmuş. Bakın böyle ittiriyorum. Hani gitmiyor. Yani güç kablosu bağlamanız gerekiyor demiştim. Şöyle bir güç kablosu bulunuyor. Bunu gelip direkt buraya takmanız gerekiyor. Yani bu buraya bağımlı maalesef. Yine shorts videosunda göstermiştim. Burası şu an Avrupa tipi ama bunun gibi Amerika tipi de kullanılabiliyor. Yani ikisi de kutunun içerisinden çıkıyor. Evrensel olarak kullanabiliyorsunuz bunları. Şu elimde My Passport'un 2 TB olan versiyonu bulunuyor. Burada da WD Elements'in 4 TB olan versiyonu bulunuyor. Hani şöyle boyut farklarını görebilirsiniz. Bir de şunun boyut farkına bakın. Yani bunu 3.5 inçlik bir hard disk bulunuyor. Bunlar da 2.5 inçlik bulunuyor ama ya bunların kullandığı teknolojiyle bunun kullandığı teknoloji farklı. Yani sadece disk boyutları olarak düşünmeyin bu farkı. Bunun kullandığı teknoloji gerçekten çok küçük boyutlara sıkıştırabiliyor. Bunun götürüsü de maalesef hız ve stabillik oluyor. Bu onlara göre çok çok daha hızlı ve stabil çalışıyor. Zaten bunu birazdan videoda bahsedeceğim. Ağırlığına gelecek olursak yaklaşık 1 kilo ağırlığı var. Yani kesinlikle şöyle rahat rahat taşıyamıyorsunuz. Hele ki mesela ben genellikle işimi bu 2 TB ile halletmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok çok hafif ve aşırı ince. Yani şöyle göstermeye çalıştığım zaman bundaki olan malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Yani şu My Passport versiyonu gerçekten çok iyi. Ama bunun maalesef şu boyutlarda bir muadili yok. MacBook Pro var ama MacBook Pro'da şu an Türkiye'de bulamadım. Yani maalesef Elements'i aldım. Keşke bu 2.5 inçlik olan versiyonu kullandıkları şu malzemeyi kullansalarmış. Yani şu mat görüntü gerçekten çok çok daha iyi hissettiriyor şuna göre. Yani şöyle sesini duyacaksınız. Çok dandik. Yani sanırım çıkma tarafı için hani geçirmeli bir şey yapmışlar ama hani şöyle gösterebilirim galiba.
Bakın şu üstteki olan çıkıyor. Yani keşke bir vidalı bir sistem olsaymış. Daha mı iyi olurmuş bilemedim. Yani üstündeki sanki buna sonradan giydirilmiş dandik bir kılıf gibi duruyor. Neyse, tasarım ve malzeme kalitesi bu şekilde. Şimdi ana videoya dönebiliriz. Malzeme kalitesi ve tasarımı gördüğünüz ortalamanın epey altında diyebilirim. Yani evet, ben daha kaliteli bir ürün beklemiyordum ama yani sonuçta bu Elements serisinden, yani My Passport ya da MyBook değil. Ancak bu kadar kalitesiz beklemiyordum. Hatta şurada Elements'in 4 TB olan versiyonu bulunuyor. Yani 2.5 inçlik olan versiyonu. Ya bu ürün de Elements serisi ama buna göre malzeme kalitesi çok daha iyi. Ya bu ürünün niye bu kadar malzeme kalitesi dandik bunu bilemiyorum. Yani bu yüzey biraz şık dursa da parlak yerine mat olsaymış bence daha kaliteli ve daha dayanıklı olabilirmiş. Bu şekilde üstünde çok fazla parmak izi tutuyor. Ürünün içerisindeki olan diski ekrana koyuyorum. Yani diskin kodunu ekrana koyuyorum. Bu Elements'in içindeki olan bu disk sunucu diski olarak geçiyor. Yani bazı yerlere Enterprise olarak görmüş olabilirsiniz. Sunucu diskleri ne demek? Daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü demek. Bu diskin kodunu Crystal Disk Info'dan görebilirsiniz. İçerisinde çok kaliteli bir disk bulunuyor. Benim şansım iyi olan denk gelmiş de olabilir çünkü WD bazen içerisine farklı disklerde koyabiliyor. Bu ürünü internette arattırdığım zaman WD'nin UltraStar HC550 bandından çıktığını gördüm. Yani bu disk serisi gerçekten çok üst seviye bir disk serisi. Bu UltraStar serisi şu an Türkiye'de 32.000 liraya satılıyor. Yani bunun gibi harici olarak değil de direkt bilgisayara takacağınız olan versiyonu alırsanız 32.000 lira para vermeniz gerekiyor. Tabii benim baktığım zaman öyle fiyatı vardı ama şu an fiyatı değişmiş olabilir. Ancak ben bunu 16.000 liraya aldım, yani yarı fiyatını aldım, hem de harici olarak aldım. Bence çok daha iyi. Yine bu hard diskin kodunu WD'nin veri tabanını arattırdığımız zaman içerisinde 512 MB'lık devasa bir ön bellek olduğunu görebiliyoruz. Standart bir kullanıcıda genellikle ön bellek miktarı 64 MB oluyor. Ya bunu SSD'deki olan DRAM'lerle falan karıştırmayın, orada gigabyte'ları falan veriyorsunuz ama bunlar sonuçta hard disk, hard disklerde megabyte bazında kalıyor genellikle. Ya dediğim gibi kullanıcılarda 64 MB'lık olurken burada 512 MB'lık devasa bir ön bellek var. Bu da nerede işinize yarıyor? Uzun süreli aktarımlarda hızınızın düşmemesine yarıyor. Bu uzun süre dosya aktarımındaki olan stabillik gerçekten çok çok iyi. Ben içerisine toplamda 3-4 TB veri yazdım. Hatta bunun 1.5 TB'ı aralıksızdı. Yani aralıksız olarak içerisine 1.5 TB veri yazdı ve hızı hiç değişmedi. Bu Windows'un grafiğine baktığımız zaman direkt dümdüz olduğunu görebiliyorsunuz. Yani siz de alırsanız bu şekilde çıkacaktır muhtemelen. Eğer burada ön bellek yetersiz kalsaydı aralıklarla düşüp tekrar yukarı çıkacaktı. Bu tipler genellikle testere dişi şeklinde oluyor. Yani ön bellek yetersiz kalıyor, hızı düşüyor. Sonra ön bellek tekrar açıldığı zaman tekrar eski hızına geliyor. Sonra aşağı düşüyor. Bu şekilde yapıyor. Ve bunun gibi zikzak şeklinde grafik çiziyor. Bu ön bellek yetersizliğinden kaynaklı oluyor. Dediğim gibi ben bu ürüne yaklaşık 1.5 TB veri aralıksız yazdım ve hiç hızı düşmedi. Bu da beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü ben daha öncesinde 2 TB ve 4 TB'lık 2.5 inç olanları kullanıyordum. Ve bunlarda stabil hız aldığımı hiç hatırlamıyorum. Şimdi hızdan bahsetmişken, stabillikten bahsetmişken biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Bu ürünün içerisindeki olan disk 7200 RPM'de dönüyor. Yani dakikada 7200 tur atıyor. Masa üstündeki birçok hard disk de bu hızlarda dönüyor. Ancak siz 2.5 inçlik olanları alırsanız, yani şunlardan birini alırsanız 5400 RPM'de dönüyor. Bunlar eskiden laptop hard diski falan deniyordu. Bunun 7200 RPM olan hızı bize ne gibi avantaj sağlıyor diyorsanız okuma hızını da sağlıyor tabii ki de. Okuma ve yazma hızını da sağlıyor daha doğrusu. Okuma ve yazma hızı bunda eşit. Yani normalde yazma hızı biraz daha düşük oluyor ama bunda okuma ve yazma hızı eşit.
Şu ana kadar yaklaşık 220-230 MB'ları aldım ve aşağısına hiç düşmedim. İnternette bazı kullanıcılar 250 MB'ları gördüğünü söylüyor. Ben bunda 250 MB'ı görmedim. Bu kablodan kaynaklı olabilir, benim kullandığım porttan kaynaklı olabilir. Belki de içerinde kullanılan diskten kaynaklı olabilir. Bunu bilemiyorum ama ben 220-230 MB stabil olarak alabildim. Ki bu hızlar da gerçekten çok iyi. Bu arada bu 7200 RPM direkt havanın içerisinde dönmüyor. Yani standart havanın içerisinde dönmüyor. Helyum gazının içerisinde dönüyor. Bu helyum gazı ile beraber daha düşük sürtünme ve daha düşük sesi amaçlıyor. Bunun yanında daha düşük güç tüketimini vaat ediyor. Tabii daha az ses yapıyor dedim ama sese ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim. Çünkü burada önemli bir sıkıntısı bulunuyor. Şimdi buradan kıyaslama amaçlı 5400'lere gelecek olursak bundaki aldığım hızlar genellikle 100 MB civarında oluyor. Yani ön bellek yetersizliğinden kaynaklı 50 MB'lara düştüğü, 40 MB'lara düştüğü oluyor. Bazen 110 MB, 120 MB'lara çıktı da oluyor ama siz bunu ortalamada 100 MB diyebilirsiniz. Bu diğerine 200 MB'lara yakın alıyorsunuz. Hatta 200 MB'ın üstüne alıyorsunuz. Ortalama aralarında 2 kat hız farkı var diyebiliriz. Hatta 2 kattan biraz daha fazla hız farkı var. Ancak 7200 RPM olmasının büyük bir bedeli var. Buna harici olarak güç bağlamanız gerekiyor. Normalde USB'lere bağladığınız zaman 5 volt güç aktarımı yapabiliyorsunuz. Bunlar da 5 voltla rahat rahat çalışabiliyor. Bunlar. Yani USB'den bağladığınız kablo bunlara hem güç verebiliyor hem de veri aktarımını sağlayabiliyor. Ancak bundaki olan 7200 RPM maalesef döndüremiyor. 7200 RPM için 12 volt güç bağlamanız gerekiyor. Buna harici olarak bağladığınız adaptör 12 volt 1.5 amper güç veriyor. Yani 18 watt güç veriyor. 18 watt bunun sadece dönmesine yarıyor. Daha sonrasında yine aynı kabloyla buradan da veri aktarım için bir kablo daha bağlamanız gerekiyor. Yani bir tarafı güç bağlıyorsunuz, bir tarafı da veri aktarım için kablo bağlıyorsunuz. Yani kablo karmaşası yaratıyorsunuz. Aynı zamanda 220 volta da ihtiyaç duyuyorsunuz. 220'den bahsettiğim adaptörü 220 volta bağlıyorsunuz ya, ondan bahsediyorum. Yani 3.5 ile 2.5 inç arasındaki en büyük fark da bu zaten. Yani boyutu falan görüyorsunuz. Taşınabilirlik falan biraz daha sıkıntılı bunda. Aynı zamanda sürekli adaptöre bağlı halde kalmanız gerekiyor. Ama işte bu tarafta direkt sadece USB ile çalıştırabiliyorsunuz. Herhangi bir cihazda zaten çalışabiliyor. Yani ben bunu direkt televizyona takıp oradan film bile izleyebiliyorum. Burada kararı tamamen kendiniz vermeniz gerekiyor. Ben biraz daha sabit kullanım yapacağım, bana önemli olan hız diyorsanız bunun gibi 3.5 inçlik hard disk almanız gerekiyor. Ancak siz bunu genel olarak taşıma amaçlı alacaksınız. Hani bu hız evet daha iyi ama taşınabilirlik konusunda gerçekten çok kötü. Aynı zamanda çok ağır, bu yaklaşık 1 kiloya falan denk geliyor. Taşınabilirlik için şu ya da şu şekilde bir şey almanız gerekiyor. Tabii bunun için ikisini birleştirmiş olan versiyonları da var. Yani hem yüksek hız veriyor hem de bundan daha küçük alanları da sağlayabiliyor. Bunlar ne? Bunlar taşınabilir SSD. Ancak fiyatları gerçekten çok pahalı. Samsung'un T7'sine falan bakabilirsiniz. 4 TB için yanılmıyorsam 20 bin lira falan vermeniz gerekiyor. Yani 20 bin lira gerçekten çok küçük. Üstelik 4 TB alıyorsunuz. Bu 16 TB'ı 16 bin lira. Yanılmıyorsam onda 10 GB veri aktarımı yapabiliyordunuz. Ya bu da kayıplarla beraber saniyede 1 GB, 1.1 GB falan denk geliyor. Evet, bunlardan çok daha hızlı, bundan 10 kat daha hızlı, bundan da 5 kat daha hızlı ama çok uçuk fiyat vermeniz gerekiyor. Ben de bundan kaynaklı SSD'leri bu videoya dahil etmedim çünkü bunlardan çok çok daha pahalılar. Neyse, siz yine gittiniz bu ürünü tercih ettiniz ve bu ürünü aldınız, Windows'a taktınız ve ekranda 14.5 TB olduğunu gördünüz. Ama siz 16 TB olarak aldınız ama Windows bunu 14.5 TB olarak görüyor. Aslında oradaki yazan değer yanlış. Oradaki olan terabayt değil tebibyte. Ancak Windows bunu uzun süredir değiştirmedi. Yani orada terabayt yazıyor ama aslında size tebibyte gösteriyor. macOS tarafında bu uzun zamandır değişti. Yani bunu gidip macOS'e taktığınız zaman siz bunu 16 TB olarak göreceksiniz ama Windows'ta 14.5 TB olarak gözüküyor. Peki bunun nedeni ne?
Biliyorsunuzdur bilgisayar dünyasında 1024 byte 1 kilobyte ediyor. Yani 1 kilobyte veri eşittir 1024 byte ediyor. Ancak depolama üreticileri bu ürünleri üretirken 1024 byte değil de 1000 byte'ı 1 kilobyte olarak tercih ettiler. Tabi bunun çok uzun geçmişi var ama onlardan bahsetmek istemiyorum. Sonuç olarak 1000 byte'ı 1 kilobyte olarak ürettiler. Bu da üslü olarak sürekli katlanarak aradaki olan farkın açılmasına neden oluyor. Mesela 16 GB olan bir diski bir flash belleği Windows'a taktığınız zaman 14.9 GB olarak gözüküyor. Ancak 16 TB diski taktığınız zaman 14.5 TB olarak gözüküyor. Yani bu yukarı doğru çıktığınız zaman azalıyor. Bu petabyte olsaydı daha da azalacaktı. 14.1 petabyte'lara falan denk gelecekti. Şu an tam hesaplamadım ama o civarlara falan denk geliyordur. Yani byte ne kadar artarsa aralarındaki fark o kadar fazla artıyor. Hesabı şöyle yapabilirsiniz. 16 GB ne demek? 16 milyar byte demek. Bunu gigabyte'e çevirmeniz için 3 kere 1024'e bölmeniz gerekiyor. Buradan elde edeceğiniz değer Windows'un okuduğu değer. Yani 14.9. Windows bunu 14.9 GB diyor. Aynı durum bir tık daha ileri gidip terabyte seviyesine geldiğiniz zaman bir 1024'e daha bölmeniz gerekiyor. Bu sefer 14.9 değil 14.5'e iniyorsunuz. Bu şekilde petabyte'da bir 1024'e daha bölmeniz gerekiyor. 14.5'ten bir tık daha aşağı iniyorsunuz gibi gibi. Bundan dolayı bu ürüne %9.4'lük bir kayıp oluyor. Buna başka bilimsel terimler falan söyleyebilirsiniz ama bu düpedüz açgözlülük. Yani üreticilerin açgözlülüğü. Yani kısacası bu ürün içerisinde 16 trilyon byte var ama bilgisayar dünyasındaki 16 terabyte yok. Zaten ondan kaynaklı isim değiştirdiler. Bu 16 terabyte oldu. Aslında normalde gerçekte terabyte değil de terabyte oldu. 16 tebibyte ise bundan bir tık daha yüksek. Yani bizim bildiğimiz olan 16 terabyte bu değil. Ha dediğim gibi macOS'te neden 16 terabyte olarak gözüküyor? Bundan bahsedeyim. Uzun süredir macOS 1000 byte'ı 1 kilobyte olarak görüyor. Yani 1024 değil 1000'i artık baz alıyorlar. Bundan kaynaklı bu da 1000 üzerinden hesaplandığı için bunu 16 terabyte olarak görüyor. Ancak dediğim gibi bilgisayar dünyasındaki 16 terabyte bu değil. O bizim bildiğimiz artık tebibyte demeye başladılar. Yani biraz saçmaladı artık durum. Ha tabii şu var, bu sadece bu WD'ye bağlı bir şey değil. Bu sadece WD'nin yaptığı bir şey değil. Bütün üreticiler bu şekilde yapıyor maalesef. Yani gönül isterdi ki gerçekten 16 terabayt, hani bilgisayar dünyasında bildiğimiz 16 terabayt alalım ama maalesef öyle bir şey yok. Yaklaşık 1.5 terabayt kayıp söz konusu. Neyse, performans konusu bu şekildeydi. Ön bellek ve hızlarından bahsettik. Şimdi kullandıkları teknolojiden bahsetmemek olmaz. Bu üründe CMR teknolojisi bulunuyor. Bu geleneksel bir yöntemde diskler yan yana durur, kafa gelir istediği yere okur ve gider. Zaten standart disklerde de bu şekilde çalışıyordu. Ancak aynı kapasiteyi daha düşük kasada sunmak isteyen mühendisler bu diskleri yan yana tutmak yerine üst üste katman katman yerleştirmeye başladı. Yani bu sayede daha düşük alanda daha fazla veri elde edebiliyorsunuz. Yani daha fazla veri depolayabiliyorsunuz. Zaten bu ürünlerde de o teknoloji bulunuyor. 2.5 inçlik hard disklerin kullandıkları teknoloji bu ve bu teknolojinin adı SMR diye geçiyor. Peki bu teknoloji pratikte nasıl çalışıyor? Bunu anlamak için bir mühendis olmaya gerek yok. Bunu analojiyle size anlatayım. Hard diskler bantlardan oluşuyor. Yani içerisindeki olan diskler bantlardan oluşuyor. Her bantı apartman bloğu olarak düşünebilirsiniz. Bu bantların birleşimine de site olarak düşünebilirsiniz. İki tane farklı site hayal edin. Yani bloklardan oluşan iki farklı site hayal edin. Biri CMR kullanıyor, yani standart eski geleneksel yöntemi kullanıyor. Biri de SMR kullanıyor, yani yeni çıkan Ancak nispeten biraz daha sıkıntılı teknolojiyi kullanıyor. Yani iki farklı sitede farklı teknolojiler kullanıldığını hayal edin. Birinde CMR bulunuyor, yani geleneksel yöntem kullanılıyor. Diğerinde SMR bulunuyor, yeni çıkan teknoloji bulunuyor. Blokların içerisinde bulunan daireleri de sektör olarak düşünebilirsiniz. Zaten sektörlerde birleşiyor, bantları oluşturuyor. Şimdi CMR teknolojisinde bulunan bir dairede sorun varsa, yani bir sektörde sorun varsa ve herhangi bir tadilat yapılacaksa, bu yazma işlemi olabilir, silme işlemi olabilir, herhangi bir tadilat işlemi olabilir, fark etmiyor. Yapılacak olan bölge boşaltılıyor, yani o dairedeki olan kişiler boşaltılıyor. Oradaki olan tadilat gideriliyor. Sonra oradaki olan kişiler tekrardan daireye yerleştiriliyor. CMR teknolojisi de bu şekilde çalışıyor. Yani bunun kullandığı teknoloji bu. Yani diğer daireler bundan etkilenmiyor. Diğer apartman blokları zaten hiç bundan etkilenmiyor. Ancak SMR teknolojisi kullanan sitede bu durum bu şekilde çalışmıyor maalesef. Bir apartman bloğunda mesela B blokta daire 4'te sıkıntı varsa bütün B blok boşaltılıyor. O B blok daire 4'teki olan tadilat bitince B blok tekrardan yerine yerleştiriliyor. Yani SMR teknolojisinde bu şekilde bir sıkıntı bulunuyor. Çünkü diskler bu şekilde katman katman birleştiği için manyetik kafa buraya geldiği zaman arka tarafı da bozuyor. Arka tarafı bozduğu zaman bunun hepsini tekrar baştan yapmak zorunda kalıyor. Zaten SMR'deki olan başındaki olan ses Shinklet'tan geliyor. Hani bu çatılarda kiremitleri katman katman yerleştiriyorsunuz ya, oradan geliyor. Diskler de bu şekilde geldiği zaman, kafa da buraya geldiği zaman bu arka tarafı da bozabiliyor. Ya bundan kaynaklı kafanın geldiği yerde ufak bir işlem yapılacak bile olsa bütün apartman komple boşaltılıyor, işlem yapılıyor ve tekrar apartman geri yerine koyuluyor. Yani SMR teknolojisi anlık veri aktarımlarını 20-30 GB gibi düşünebilirsiniz. Maksimum 50 GB'a kadar düşünebilirsiniz. Ön bellek miktarına bağlı bu. Bu kadarlık bir işlem yapılacaksa hiçbir sıkıntı yok. Bunu hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz zaten. Yani CMR teknolojisiyle benzer performansları verebiliyor. Tabii bu düşük boyutlardan bahsediyorum. Ancak yüksek boyutlara geldiğiniz zaman işler değişiyor. Uzun süreli veri aktarımında hız gerçekten çok fazla düşüyor. Hani demiştim ya bunların hızı gerçekten çok fazla düşüyor diye. Bir diğer nedeni bu zaten. Bu ön bellek miktarı ne kadar fazla olursa, şu SMR olanlardan bahsediyorum. Bunlar da ne kadar fazla olursa bu 20-30 GB'ı bir tık daha yukarı taşıyabiliyorsunuz. Ama yüksek boyutlu veri aktarımlarında bu SMR teknolojisi iyi çalışmıyor. Zaten bunların asıl amacı zaten performans değil, stabillik değil. Bunların asıl amacı bu küçük boyutlarda 2 TB veriyi, bunda da 4 TB veriyi verebilmek. Kısacası bu ürünü yüksek ön bellek, yani 512 MB ön bellek ve CMR teknolojisi birleşince hız konusunda zirvedesiniz diyebilirim. Videonun başında size sesten bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi gelelim o konuya. Arkadaşlar ürün gerçekten çok sessiz çalışıyor. Hani içerisinde helyum gazı falan var. Hani sesi biraz daha düşürebiliyor dedim ama hani bu teoride bu şekilde çalışıyor. Bundaki olan ses gerçekten çok fazla. Şimdi ilk olarak WD'nin 1 TB olan versiyonuna bakalım sesine. Ki bunun zaten çok fazla sesi yok. Yani şu an ne kadar geliyor bilmiyorum ama çalışıyor. Şimdi bunu çıkardım. 16 TB olan WD Elements takıyorum. Sesi birebir aynı bırakıyorum. Oynama yapmıyorum. Evet, şu an bu kadar ses çıktı. Hala çalışıyor. Belki sesi geliyordur. Şu anda kapattım. Birazdan kendini durduracak.
Şu anda durdu. Yeniden 1 TB olanı taktım. Yani şu an maksimum sesi bu. Daha öncesinde zaten biliyorsunuz 2.5 inçleri hani kullanıyorum. Bunları gösterdim zaten size. Bu ürünlerin çalışmasını anlamak için ya böyle dokunmanız gerekiyor, elinize almanız falan gerekiyor. Hani bunların sesini hiç duyamıyorsunuz. Biz sadece hani işlem başladığı zaman ufak bir ses çıkıyor tık tık diye. Bu kadar. Ancak bu ürün çalışırken o kadar çok ses çıkıyor ki hani yan odadan bile duyabiliyorsunuz. Yani bu yan odadan duyma biraz abartı gelebilir ama geceden bahsediyorum. Hani gündüz zaten duyamazsınız ama hani gece olsa gerçekten bunu duyabiliyorsunuz. Yani özellikle geceleri çalıştırdığım zaman başlarındaki 10-15 saniye çok rezalet geçiyor. Ki ben hani ses çıkaran ürünleri falan sevmiyorum. Ses çıkaran klavye, ses çıkaran mouse'ları falan hiç sevmiyorum. Yani bu ürünün bu kadar ses çalışması beni rahatsız ediyor. İlk 10-15 saniyeden sonra ses büyük oranda kesiliyor. Hani sessiz çalışıyor diyemiyorum yine ama büyük oranda kesiliyor. Çalıştığını yine duyabiliyorsunuz. O titreşimleri falan yine duyabiliyorsunuz. Ama ses büyük oranda kesiliyor. En baştaki o rahatsız edici sesler gidiyor. İçerisindeki olan okuma kafasının park etmesi, yerinden çıkması, istediği yere gitmesi falan asıl ses çıkaran bunlar zaten. Eğer okuma kafası yerindeyse, yani o an işlem yapıyorsa büyük oranda sessiz çalışıyor. Sadece diskin dönme titreşimi, dönme sesi falan oluyor. Ancak bunun yanında hem disk çalışıyor hem okuma kafası hareketli. İşte o zaman gerçekten kıyamet kopuyor. Bundan rahatsız oluyorum derken bir diğer rahatsız olduğum bir şey var, ondan da bahsedeceğim. Bu ürünün tekrardan çalışmaya başlaması 10-15 saniye sürüyor. Yani siz bu ürünü bilgisayara taktınız ve oradan atıyorum 1 megabaytlık bir şey atacaksınız. Çok küçük. 100 megabayt da olabilir, fark etmiyor. İşlemi başlatıyorsunuz, 15 saniye sonra aktarılıyor. Çünkü içerisindeki olan diskin 7200 RPM'e çıkması bu kadar sürüyor. Bu tam hıza ulaşmadan da veri aktarımı sağlanmıyor. Tam hıza ulaşması bekleniyor. Bu da 10-15 saniye sürüyor. Yani ben şunu bilgisayara taktığım zaman ortalama 1 saniyede aktif hale geliyor. Şunu bilgisayara taktığım zaman 1,5-2 saniyede aktif hale geliyor ve hemen işleme başlıyor. Flash bellekler, SSD'ler falan hemen aktif hale geliyor zaten ama bu ürün 10-15 saniye sürüyor. Ayrıca ben rahatsız edici bununla alakalı bir durum daha yaşadım. Allah'tan onu çözdüm ama. Ben bu ürüne veri attıktan yaklaşık 30 saniye sonra ürün kendini kapatıyordu. Yani ürüne atıyorum veri attım. Başka bir şey ararken 30 saniye zaten halihazırda geçecek. Ürün kendini kapatıyor. Tekrar o veriyi atmaya çalıştığım zaman bir 15 saniye daha bekliyorum. O yüksek seslerle beraber. Sonra ben bir sonraki dosyayı tutmaya çalışıyorum. Hemen atmaya çalışıyorum ki hatta bazen yalandan dosyaları girip çıkıyorum hani kendini kapatmasın diye. Çünkü geceleri bir veri atmaya çalıştığım zaman başlarındaki olan çıkan ses, kapanırken de olan çıkan ses ki kapanırken de çok fazla ses yapıyor. Tekrar 15 saniye bekletmesi falan beni rahatsız ediyordu. Ben de bundan kaynaklı dosyaları komple tutup öyle atmaya çalışıyordum içerisine. Çünkü tek seferde atmayınca gerçekten yani çekilecek şey değil bu. Ancak sorun bu ürün kaynaklı değilmiş, Windows kaynaklıymış. Bunu da çözdüm. Aygıt yöneticisine gidip Windows'taki şu ayarı aktifleştirirseniz, yani bu da zaten Windows'un sürekli güç tasarrufu yapma amaçlı. Yani sürekli şarjda olan bir ürün için niye USB'den tasarruf etmeye çalışıyor anlamıyorum. Ancak buradan gelen gücü sürekli kapattığı için bu ürünü iletişimle kesiyormuş sürekli. Yani diyorum ya ben size 15 saniye çalışmasını bekliyorum. 30 saniye işlem yaptığınız zaman kendini kapatıyor. Yani bunun tekrar çalışmaya başlaması bir 15 saniye falan daha sürüyor. Bu gerçekten rahatsız ediciydi.
Windows'ta da böyle saçma bir ayar varmış. Yani bunu 30 saniye, hadi belki 5 dakika yapabilirlerdi, 10 dakika yapabilirlerdi ya da bana direkt sorabilirdi. Orada bir ayar olsaydı keşke ben oradan seçseydim. Ama neyse, bu ayarı kapatınca sıkıntısız çalıştırabiliyorsunuz. Yani bu 20-30 dakika falan beklediğim zaman bile hala çalışıyordu. Ama siz hani kullanmıyorsunuz, bu kadar uzun süre bunu tutmayın bence. Arkada zaten güç tuşu var. Buraya basıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi birazcık da sıcaklıktan bahsedelim. Videonun başına 1.5 TB olan veri kesintisiz attığımı söylemiştim. Bu süreçte olan cihazın sıcaklığı 36-37 dereceyi geçmedi. Bu değerler SSD'lere göre oldukça düşük. Bu hard disk boştayken yaklaşık 25 derecelerde falan çalışıyor. Tam yüke girdiği zaman 35-36-37 dereceyi falan görebiliyorsunuz. Tabi bu ortam sıcaklığına epey bağlı bir durum. Yani bu kışın atıyorum 40 dereceyi falan da bulabilir ama yani 40 derecede çok düşük. Ama bu üründe böyle bir ısınma sorunu görmedim. Yalnız Reddit'te bazı kullanıcılar 54-55 dereceyi falan görmüş bunda ki bu tehlikeli bir durum. Eğer hani sizlere bu tarz bir cihaz varsa ve 50 küsür derecelerde çalışıyorsa tam yükte bir bence göndermenizde fayda var. Hani WD bir bu duruma baksın. Yani bazı ürünlerde falan sıkıntı olabilir. Ara ara kontrol etmenizde fayda var dereceyi. Şimdi hem benim başıma gelen hem de sizin yapmamanız gereken bir durumu anlatacağım. Yani ben yaptım, siz yapmayın. Bilgisayara taktığınız depolama ürünlerinin kablosunu direkt olarak çekmeyin ya da depolama ürünün kendisini direkt çekmeyin. Bu harici SSD olabilir, flash bellek olabilir, bu harici hard diskler falan olabilir. Bunların kablosunu ya da kendisini direkt olarak çekmeyin. Sağ tarafta Windows'ta önce donanımı güvenle kaldır deyin, daha sonrasında çekin. Eğer siz bunu direkt olarak çekerseniz SSD'lerde bir miktar sıkıntı yaşasanız da, bunlarda verilerde sıkıntı yaşasanız da bu tarz ürünlerde tehlike gerçekten çok büyük. Sebebi ise gayet açık. İçerisinde dönen bir disk bulunuyor. Yani fiziksel bir şey var içerisinde. Hani SSD'yi direkt çekerseniz bazen veri sıkıntılı yazması falan olabilir. Hani veri kaybı yaşayabilirsiniz. Ancak bu ürünlerin direkt fişlerini çektiğiniz zaman okuyucu kafa diski çizebilir. Disk demek zaten depolaması demek. Yani depolamaya kalıcı olarak zarar veriyorsunuz ve oraları bir daha yazamıyorsunuz. Siz bu donanımı güvenle kaldır dediğiniz zaman içindeki olan disk yavaşlıyor ve duruyor. Daha sonrasında okuyucu kafa yerine geçiyor. Özellikle hala dosya alıp vermede kablosunu direkt çektiğiniz zaman okuyucu kafanın orayı çizmesi çok büyük ihtimal. Yani bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Bu kalıcı hasarları neden oluyor ve geri dönemiyorsunuz buradan. Siz donanımı güvenle kaldır dediğiniz zaman buna güvenle dur komutunu veriyorsunuz. İçerisinde hazırlıklar yapıldıktan sonra duruyor. Yani dediğim gibi disk yavaşlıyor ve duruyor. Sonrasında okuyucu kafa yerine geçiyor. Ben de direkt olarak kabloyu çekerek işimi hallediyordum. Yani gerek yok diyordum bunlara. Ancak bu üründe hasarlar oluştu. İçerisine attığım birçok filmin bazı sahneleri komple gitmiş. Oynarken hata veriyordu ve kendini kapatıyordu. İçinden almaya kalkıştığım zaman o hasarlı yerlere geldiği zaman kopyalama işlemi bir anda kapanıyordu. Hard diski detaylı olarak analiz ettiğim zaman içerisinde fazlasıyla hatalı sektör buldum. Beklediğimden çok daha fazla bad sektör vardı. Burada iki seçeneğiniz var. Ya yazılımsal olarak buna hasar verdiniz ya da donanımsal olarak hasar verdiniz. Eğer donanımsal olarak hasar verdiyseniz, yani okuyucu kafa bunu çizdiyse geçmiş olsun, buradan geri dönüş yok. Ama yazılımsal olarak hasar verdiyseniz, yani dosyalama işlemi tam bitmeden buradaki olan sıfırla birleri karıştırdıysanız, ki okuyucu kafa dediğim gibi manyetik çalışıyor ya. Hani burada sıfır yazması gereken yere 1, 1 yazması gereken yere 0 yazdıysa eğer, burada da yazılımsal hata yapmış oluyorsunuz. Yani yazılımsalda da veri kaybı bulunuyor ama bu durum çözülebilir. Yani veriyi kurtaramıyorsunuz ama en azından bunu kurtarabiliyorsunuz. Mesela ben bunun içerisinde film attığım zaman tek şu noktasında bulunmuyor. Burada, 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 burada bulunuyor mesela gibi düşün. Eğer şu noktasında hata varsa filmin belli bir tarafları oynatılabiliyor Ama bu tarafa denk geldiği zaman gidiyor. Hatırladığım kadarıyla 11 tane bad sektör vardı. Yani 11'den biraz daha fazla olabilir. Çok hatırlamıyorum ama toplamda 20'ye yakın filme ulaşamadım. Yani filmlerin belli sahnelerini falan izleyebiliyorsunuz ama belli bir yerden sonra komple gidiyor. Ben de ulaşabildiğim filmleri alıp içerisine low level format attım. Bu low level format yaklaşık 8 saat sürdü. Bu işlem ise şuna yarıyor. Bu okuyucu kafa her tarafa gelip tek tek sıfır yazıyor her yere. Bu hard diskin de boyutuna bağlı olduğu için epey uzun sürüyor. Yani siz normal format attığınız zaman buradaki olan verilere karışmıyor ama low level format attığınız zaman her tarafa tek tek uğrayıp sıfır olarak yazıyor. Yani tam anlamıyla gerçek bir biçimlendirme yapıyor diyebilirim. İşlem bittikten sonra tekrardan detaylarınızı yaptırdım. İçerisinde hiç bad sektör olmadığını gördüm. Yani demek ki benim sorunum yazılımsalmış. Yani o gün bugündür artık donanımı güvenle kaldır diyorum sürekli. Hani bu 2 TB'lık veri içerisinde film var ama sizin belki bazı önemli bilgileriniz bulunabilir. Hani bunlara da ulaşamıyorsunuz. O filmlere mesela ulaşamadım ama Allah'tan bunların ikinci ve üçüncü yedekleri bulunuyordu. Bu arada bu ürünü almamdaki olan neden de Blu-ray film kaydetmekte. Çünkü biliyorsunuz Blu-ray filmler gerçekten çok yüksek boyutlara çıkabiliyor. Yani Yüzüklerin Efendisi'nin bir filmini en yüksek boyutlarda 100 GB'a yakın bulabiliyorsunuz. Hatta 100'ün üstünde olabiliyor. Üstelik ben bu dosyaları kendim oluşturduğum için hani bu sonuçta benim emeğim. Bundan dolayı bir yere gitmesini istemiyorum. Ondan kaynaklı siz siz olun, kesinlikle donanımı güvenle kaldır deyin. Şimdi gelelim bu ürün kimler için olan sorusuna. Verdiği paraya en yüksek hafızayı satın almak isteyenler kesinlikle bu tarz ürünler almalı. Ben normalde 4 TB'lık M.2 SSD alacaktım ve bunu bilgisayara takacaktım. Diğer bilgisayardaki olan 2 TB SSD ile SSD kutusuna koyacaktım. SSD kutusu da almıştım zaten ben. Ya bunlara da sadece oyun falan atmayı düşünüyordum. Ama son zamanlarda biliyorsunuz SSD'lerde ve RAM'lerde gereksiz fiyat artışları var ve bu kısa sürede çözülmeyecek gibi duruyor. Ben de bundan dolayı SSD'yi tercih etmedim çünkü çok uçuk gerçekten. Yani 4 TB'lık Kioxia alacaktım. Heatsink'liydi. 10,5 liraydı. Yani onu tercih edecektim ama bir baktım fiyatı 14.000 liraya falan ulaşmış. Üstüne WD'nin yeni çıkan bir SSD'si vardı. Onu alacaktım. 12.000 lirayı tam karar verdim. 15.000 lira olmuş. Hadi dedim buraya kadar gelmişim. O zaman 990 Pro alayım. Samsung 990 Pro. Her almaya karar verdiğimde fiyatı arttı. Ve ben de düşündüm hani bu kadar hıza gerçekten ihtiyacım var mı? Hem de düşündüm benim Nitro 16'nın içerisinde olan dahil SSD gerçekten çok iyi performans veriyor. SK Hynix marka hem DRAM'li hem de 7 küsür GB okuyabiliyor saniyede. Ayrıca yazma hızı da bu civarlarda. Ben de bundan kaynaklı dedim ki hani bir daha gideyim hard disk alayım o zaman. Çünkü sadece film arşivlemek için SSD almak çok mantıksız. Yani ben sadece film arşivlemeyecek olsam da genel olarak film arşivleyecektim. Bundan dolayı dedim SSD almak yerine hard disk alayım. Bu tarz ürüne tam benim ihtiyacımı karşılıyor diyebilirim. Hem neredeyse dandik bir SATA SSD hızını verebiliyor size. Hem uygun fiyatlı hem de çok yüksek depolamayı bu kasasına rağmen verebiliyor. Çünkü ben 16 TB'lık bir SSD hatırlamıyorum. Bu anlattıklarım size iyi gelmiştir ama bu kadar hız bana gerek değil. Ben kesinlikle gidip adaptörle uğraşmak istemiyorum falan diyenler için de bu tarz ürünler kesinlikle daha mantıklı olacaktır. Ki zaten ben önce 2.5 inçlerle başladım. Daha sonrasında 3.5 inç aldım. Bu ürünün asıl avantajı hız değil. Zaten az önce bahsettiğim SMR teknolojisi kullanıyorlar. Uzun süreli aktarımları hızları gerçekten çok fazla düşüyor. Bu ürünün asıl amacı hem uygun fiyatlı olması hem de taşınabilir olması. Şöyle bir çanta alarak bunları taşıyabilirsiniz. Mesela ben bu tarafına bunu koyuyorum. Ve bu tarafına da bunu koyuyorum. Bu şekilde taşıyorum. Bu boşluklarda kablolarını koyuyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani şu an şu çantada 6 TB veri bulunuyor. Yani çantanın da fiyatı çok fazla değil. Yanlış hatırlamıyorsam 100 liraya falan almıştım. Yani uygun fiyatlı bir çanta alıyorsunuz ve Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Çok da güzel taşınabiliyor. Ama hani bunu taşıyabilecek bir çanta var mı? Böyle bir şey üretildi mi? Şahsen araştırmanı da bilmiyorum da. Ama çantası olacaksa da epey büyük olacaktır. Çünkü bunun içerisinde bir adaptörü falan da alması gerekecek. Bundan dolayı bunu taşımak çok mantıklı değil. Yani bunu alacaksanız kesinlikle sabit kullanım yapmanız gerekiyor. Ayrıca dış malzemesi gerçekten çok fazla. Hani taşımada bir sıkıntı olabilir mi? Kırılabilir mi? Büyük ihtimal kırılır. Neyse, bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yani 2.5 inçlik olanla 3.5 inç olan arasında kalan varsa faydalı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Ha, size bunlar hala eski nesil gibi geliyor olabilir ama hani bazı şeyleri depolamak için bu kadar yüksek hızlara gerek yok. Hani harici SSD'deki olan hızlara bence gerek yok şu anlık. Tabii bu dediklerim veri arşivcileri için geçerli. Mesela o dosyaları direkt kullanıyorsunuz. Oradan direkt işte Premiere Pro'ya aktarıp onun üzerinden çalışıyorsunuz. O zaman sizin için kesinlikle bir harici SSD gerekiyor. Ancak diğer kalan durumlarda, yani depolama durumlarında, yedek alma durumlarında bu tarz şeyler bence daha mantıklı. Yani bildiğiniz 16 TB bulut alıyorsunuz kendinize. Eğer evinizde iyi bir modem varsa bunu NAS olarak da kullanabilirsiniz. Bu arada internet hızınızdan bahsetmiyorum. Modeminizin iyi olması yeterli. Çünkü yerelde çalışıyor zaten. Eğer iyi bir modeminiz varsa bunu direkt modeme bağlayıp NAS olarak kullanabiliyorsunuz. Yani direkt sunucu olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olup aramıza katılabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.